Sesim gelsin mi?
Gelsin abim gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Teşekkürler. Kebap yiyecek miyiz?
Yiyeceğiz abi. Senin elinden yiyince böyle mutlu olacağız.
Yiyeceğiz. Evet.
Kendimize geleceğiz.
Ben de biraz önce yedim.
He. Mutlu musun?
Elinizin artı. Çok şükür.
Kebap yiyince mutlu oluyorsun, doğru mu?
Kebap yiyoruz vallahi, usanmadık ya.
Usanmadın mı?
Usanıyor diyor bazıları.
Kaç gün yemeden duruyorsun?
Kaç?
Her gün yer misin?
İki gün, iki gün çıkmıyoruz ya.
He, hafta sonu.
Vallahi aç kalıyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi ya.
Kıymada ne kullanıyorsun abicim?
Kıymada e, tuzu, biberi, et, kuyruk yağını ben çekiyorum.
Evet.
Bir de kök biber katmışım.
Kök biber de katıyorsun.
He.
Bak böyle çevirdin hemen koyar koymaz.
Tabii böyle olur. Yoksa düşer.
Eş, eşit pişsin diye değil mi?
He. Yok, o tarafta kendini tuttun mu artık düşmez.
Şöyle. Heh, aynen. İkisi eşit pişerse düşmez değil mi?
Şimdi bazı şimdi bazı evde yapan arkadaşlar var, çevirmiyorlar.
Düşüyor sonra şey.
Diyor dökülüyor. Dökülür öyle. <laughs> Yapa, olmadı diyor.
Ben yapamıyorum diyor.
Sen ne katıyorsun diyor.
Evet. Senin başka bir şeyler koyduğunu düşünüyor. Katkı maddesi koyduğunu düşünüyor değil mi?
He he. He öyle düşünüyor. Bir şey yok.
Ustam kaç yıldır kebapçılık yapıyorsun?
Hı. Vallahi ben e, kaç yıl desem burada otuz yedi yıldır yapıyorum.
otuz yedi yıldır.
He vallahi askerde geldim.
Vay, Vay maşallah ustam.
Dedim bir sigortalı iş bulur, öyle çalışırım.
Heh.
Geçici olarak başladım.
Hı hı.
Bu arada otuz yedi yıl geçti. Daha iş bulacağım.
Geçici otuz yedi yıl mı oldu?
Ge- yani daha iş bulacağım değil ki otuz yedi yıl geçti. Burada yatırdım ettim Bağkur'u filan.
<laughs> Heh. Emekli oldun inşallah.
on yılda oldu emekli olalı.
Heh. İyi Allah aşkına.
Daha sigortalı iş bulacağım. İşimiz güzel.
<laughs>
İşimiz güzel, anlayamamışık.
Allah'ına kurban dayı benim.
Vallahi işimiz güzelmiş.
Süper vallahi.
Gerçekten öyle oldu ya. Daha iş bulacağım sigorta.
Kebapçılık diye bir meslek olmasaydı peki ne iş yapardın?
He vallahi ne iş yapardım ben hep bazen düşünüyorum abim, bilmiyorum.
Gelmiyor değil mi aklına?
İnşaata gidemem, tarlaya gidemem. Ee, ağır iş yapamam.
Heh.
Toza toprağa gelemem.
Sen mesleğini bulmuşsun ya. Geçici mesleğin bu olsun senin.
Yani geç, <laughs> hem geçici dedik hem tek işimiz o.
<laughs> Eh, Allah'ına kurban.
He vallahi.
Şöyle bana salata da yap, sana zahmet.
Soğanımızı doğrayak.
Tablayı salatası mı yapacaksın?
Başlıyor. Tarla salatası yapayım abi.
Tamam.
Nasıl istersen gelsin yiyeceksin.
Allah'a süpersin abi ya.
Sizde. Ben...
Bir de kebabı da on iki buçuk liraya veriyorsun.
He.
Doğru mu? Kaç gram var?
Vallahi e, dediğiniz gibi dartmadım ama seksen vardır ya.
seksen. Ortalama seksen gram. on iki buçuk liraya veriyorsun.
He.
Peki burayı nasıl tarif edebilirsin? Gelecek adamlar burayı nasıl bulabilirler? Neredeyiz tam olarak?
Hayır, reklamımızı yapmıyor ya.
He?
Belki izler adam der ki ben bu amcamın yanına gitmek istiyorum der.
He, belki tanır, tanış bir arkadaş çıkar.
He.
Onun da mevzusu var. Şakir Paşa Caddesi'dir.
Evet.
E, Ova Mahallesi muhtarın önüdür.
Evet.
Eski Sağlık Ocağı'nın karşısıdır.
Heh.
Adana Seyhan'dır.
Süper.
<laughs> Eyvah.
<laughs>
Ee,
Sende böyle bir şairlik de var sanki bak. Hepsini böyle kafiyeli yaptın cümlelerin.
teşekkür ederim.
Salatamızı da yaptın.
Domates doğrayayım mı?
Olur, az bir şey doğru abi.
Şey e,
Domatesin mevsimi değil biliyorsun.
değil vallahi.
Bazen bozabiliyor. Az koy yeter.
Aslında Adana'nın kebabına kalırsa bu konmaz.
Konmaz mı?
Ama e, isteğe göre yapıyoruz ister istemez.
İsteğe göre koyuyorsun değil mi?
Bir de alıştık istiyorlar diye.
Heh. Benim ekmeğimi böyle bol yağını aldırır mısın böyle kebabın?
Yağlı olsun.
Heh. Kebabın yağını al böyle ekmeğe sür. <laughs> Bol, bol yağlı.
Ekmeğin hepsini yer miyiz, çok mu?
Şey olsun, yarım olsun abi.
Yarısı, bu yarısı olsun.
He. Aynen yarım olsun. Heh, şöyle yağını al iyicene. Böyle hafif de acılı olsun sana zahmet.
Olacak.
Olacak değil mi?
Ekmeğimizi biberleriz gerekirse.
Heh, işte bu. İşte bu harekete bayılıyorum.
Ya bir de ısıtacağız onu.
Oo.
Olur.
Sen bu işi biliyorsun abicim.
Vallahi işte bilmiyoruz diye sigortalı iş arıyorduk fabrikada. <laughs> Ya belediyede çöpçü, möpçü, temizlikçi falan.
Geçici olarak kebapçılık yapıyorsun.
Geçici olarak otuz yedi yıldır buradayız.
<laughs> Vallahi süper ya.
Ben bazen hakikaten kendi kendime gülüyordum. Hani niye böyle yaptın sen Ali? Sen iş...
Askerden geldim dedin.
He dedim hani bir iş bulana kadar eskiden lokantada çalışmıştım.
Geçici olarak. <laughs> Heh.
İdare edeyim dedim, harçlığımı çıkarayım.
Adana'da mı yaşıyordun, yaşadın hep?
Ya ya burada, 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 burada.
Doğdun büyüdün. Doğdun büyüdün.
Yok seksende geldik Adıyaman'dan.
Heh.
Ben yetmiş altıda çıktım, Mersin'e gittim. Mersin'de çalıştım.
Evet.
seksenden sonra
Adana'ya geldiniz.
ailecek, ailecek ev getirdik.
He.
Ondan sonra yine ben askere gittim.
Askerden sonra da buraya geldin.
Askerde seksen beşte geldim. İşte iş bulana kadar burada bir tezgah attık.
<laughs>
Mahalle yoktu doğru dürüst. Yeni kuruluyordu.
Evet.
Ama biz de başladık o şey.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah razı olsun vallahi.
Ne zamana kadar yapmayı düşünüyorsun peki kebap?
Ölünceye kadar herhalde.
Ölene kadar mı?
<laughs> Daha bekardık.
Ha. Salatamızı da burada hazırladım.
Evet. Diyorum daha bekardım. Şimdi torun torba var, elinize öpsün.
Heh.
Daha yapıyoruz
Allah bağışlasın hepsini inşallah.
cümlesini.
Onlara da kebap yapıyor musun?
Ben bugün e, hanım geldi buraya.
Heh.
İlaç yazdırmaya gelmiş. Dedi gidip ne yemek yapacağım filan. Ya dedim size bugün bir kıyak yapayım.
Heh. İlaç olarak onlara bundan mı verdin yoksa?
Sen ya ee, kebap yapayım dedim size. Yapacağım da.
Heh.
Bak kebabı yaktık bu arada. <laughs> Yani yakmadı da yakmış gibi oldu.
Bir şey olmaz. Ben biraz pişmiş seviyorum. Boş ver.
Tamam.
Dert etme sen. Küçük şeyler bunlar.
Yani ara sıra yapıyoruz, yapıyoruz. Ha, bugün yapacağım onlara kebap.
Heh.
Onlara ben on, he, onların yemeğini gelsinler.
Yesin onlar da yesin. Mutlu olsunlar. Kendine gelsinler. Evet.
Onların yemeğini ben yapacağım bugün.
Ekmeğimiz süper oldu ha. Aslen Adıyamanlıydın değil mi?
Adıyaman'ı. Ee, çocuklar bana bir fake sayfası açtı. Şimdiye kadar yoktu.
Ne sayfası abi?
Fake.
He, Facebook.
Facebook, fake.
He.
Onu da daha diyemiyorum ya.
He.
Profil bura.
Burayı mı göstereyim?
Aynı karşıda bu şekil çekmiş.
Hı hı.
seksen beşte Kıbrıs'ta asker arkadaşım buluyor.
Allah Allah, seni buluyor.
Vallahi. Ya görüşmemişiz.
Ne zaman buldu? Yenilerde mi bu?
Yeni yeni bu sene.
He. Seni tanımış mı görünce?
Ya demiş Adana, Ali, soy isim var, Yavuz, soy ismim Yavuz.
He. Tamam, Ali Yavuz.
Ya bu sanki askerde ben kebapçılık yapıyordum diyordu. Acaba o değil mi?
He. Tesadüfe bak.
Mesaj yazıyor. Biz yazıyoruz, o yazıyor derken telefonumuzu birbirimize verdik.
Evet.
Ya dünya bizim oldu, görüştük ailecek.
Vallahi süper ya.
Görün, bir de çocuğun telefonu görüntülü, her görüntülü konuştuk ailece.
Yıllar sonra. Belki otuz yıldan sonra.
otuz beş otuz yedi yıldan sonra, otuz yedi yıldan sonra aa, görüşüyoruz.
otuz beş yıl. otuz beş otuz yedi yıl sonra. He. Vallahi süper dayım benim.
İstanbul'da öyle bir arkadaş çıktı.
He.
Yani hani geçicidir diye öyle bir şeyimiz de yoktu.
<laughs>
Sosyal medya falan da yoktu. <laughs> Dedim ya eyvallah.
Vallahi iyi denk gelmiş ama iyi bulmuş.
Aynı bu şekil. Kapak fotoğrafım yani hani diyorlar çekimim.
Ha. Çek abi.
Bir taraf öyle bir taraf öyle.
Ha.
Dedim ne güzel şeylermiş ya.
Öyle arkadaşlarını falan bulabiliyorsun. Ben de böyle Facebook'u ilk açtığım zamanlar ilkokul arkadaşlarımı falan bulduydum.
Bu eyvallah. Buyur yani oluyor.
Aynen öyle.
O arkadaşı buldum vallahi sizden iyi olmasın yani sev, birbirimizi sevdiğimiz arkadaşlar.
Heh. Eyvallah abi. Sağ olasın abiciğim.
Bir tane de İstanbul'da.
Ha. Böyle bana tüfek gibi bir dürüm yaptın ha kocaman.
Afiyet olsun inşallah.
Eline koluna sağlık abicim benim.
Yeter mi salatası?
Yeter abicim, sağ olasın. İçecek bir şey var mı?
Vallahi markette alırım size bir şey.
Tamam ben alırım, ben alırım. Tamam sağ olasın.
Ya.
Böyle on iki buçuk lira. Doğru mu?
Evet. Al bir şey.
Tamam, eline koluna sağlık abicim.
Afiyet şeker olsun. seksen beşte askerde geldim dedim bir iş bulana kadar şuraya bir tablo atın. Burada bir bakkal abi vardı, Cemal abi isminde.
Heh.
Babam yanına gelir otururmuş.
Evet ustam.
Ee, konu geçmiş, ne iş yapıyor oğlum falan demiş. Vallahi lokantada çalışıyor. Ya demiş burada bak kimse yok gelsin biz yeriz filan. Bir tablamı ayarladım geldim. Adam ya bir kebabı da ona yedi.
Evet. Hı.
Bir sigortalı iş bulana kadar idare ederiz dedik. Harçlığımız falan çıkar. Derken otuz altı yıl geçti. otuz yedi yıl, hatta otuz yedinci yıldayız. on senedir emekli olmuşum, daha sigortalı iş bulacağım. He işe iştir diye zannettim. Biz zannediyoruz hani sigortalı bir yerde çalışsak e, işimiz odur.
He.
Bazen düğünlerde falan tanıdıklar sorardı ne yapıyorsun? Utanıyordum ki işte kebapçılık yapıyorum diyeyim.
Kebapçı.
Hani nerede çalışıyorsun diyeceğim ya, yok çalıştım bir yer.
Aslında aslında gururlanabilecek bir meslek.
İşte yani şimdi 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 anlıyoruz.
Herkes yapamaz bunu bak.
Biraz önce bir arkadaşla konuştuk ya, diyor, daha yapabilirsin dedi.
Değerini anladın değil mi sonradan?
Ee, işimiz güzelmiş.
Güzel.
Hor bakmışız. on senedir emekli etmiş beni.
Kebabın da güzelmiş.
Allah razı olsun yani şikayet eden pek olmuyor. Doğru diyor. Övmek gibi olmaz.
İşin güzel, kebabın da güzel.
Vallahi
Allah işini gücünü rast getirsin senin.
cümlesinin.
Ali Ustam.
Ben e, bir, bir hayat hikaye gibi bir şey oldu benim de ya.
Limon sıkılır mı?
Vallahi bak. Sen biberi şey yapmıştın değil mi? Limon ona da sıkılır. Maydanoza da sıkılır.
Tamam, sıkıyorum.
Hatta maydanozu şöyle yapalım.
Heh, sık sık. Oo, dur buna sıkayım.
Biber. Ona da sıkılır. Biber bile atabilirim.
Yeşillik severiz.
Değil mi?
He, at at at. Kafana göre. Şuna bak ya.
Şöyle şöyle.
Heh.
Şeyde yetmiş altıda Mersin'e gittim. Daha on dört yaşındayım.
Evet.
Ee, bahçe işinde çalışanlarla gittim ve bahçe işini yapamıyorum. Tek başıma gitmişim, ne yapacağım?
Hmm.
O arkadaşların yemek yediği bir lokanta vardı. Beni oraya aldılar. Bulaşıkçı olarak.
Bulaşıkçı.
on dört yaşındayım, tek başıma. Onlar, ondan sonra onlar işini bitirdi gitti, ben kaldım. Daha gitmedim.
Heh.
Yani yetmiş altıda çıktım, o gidiş. seksende gittik, evi getirdik.
Sen yap abi, yap. Bu işi yap.
seksenden önce burada bir arsa almıştım. Daha buralar tarlaydı, ev yoktu.
Hmm.
Anne baba bizi de götür dedi ya. on yedi yaşında mı ne gelmişim işte onlarla beraber.
Hmm.
Aa, lokantalarda çalıştım, askere gittim sonra işte buraya bir tablayı koyduk. Bir iş buluruz diye böyle baktık.
Bekledik.
Ya yarım gün, ya ha, geçici olarak.
Geçici olarak kebapçılık.
<laughs> Ya vallahi geçici. Ya nasıl geç?
Ama o zaman dayıcım eline koluna sağlık.
Yani ya
Çok güzel olmuş kebap. on iki buçuk lira. Yandan da ayranımı aldım.
<laughs>
iki, iki liraya aldım ayranı da.
Siz,
on beş liraya gelip burada kebabınızı yiyebilirsiniz. Yanında da ayranı.
sizden iyi olmasın. Ee, muhasebeci bacanam var Adıyaman'da.
Heh, o ne yapıyor?
O da sizin gibi şöyle geldiği zaman bir dürüm yiyor. Ali abi diyor, yapma diyor ya. Niye?
Ne yapma?
Yani yapma yani böyle küçük olma.
Bu kadar güzel yapma diyor. Nasıl yani?
Sana senin yerin bura değil diyor.
Hmm.
Nasıl ya, şöyle olman lazım, böyle olman lazım.
Şuna bakar mısın ya?
E, niye? Diyor güzel yapıyorsun.
Vallahi çok güzel Ali dayı.
Ya vallahi bilmiyorum güzel mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum, başka yer bilmiyorum ki. Burada gözümü açtım, burada e, kaldı.
Sen bir de şey dedin az önce. Hafta sonu yasaklar olunca iki gün diyor. Pazartesi aç aç kalıyorum diyor, değil mi?
Hanıma surat yaptım diyor, bir aynada bak kendine ne oldu diyor ya. Evdeki yemeklerimiz bunlar diyor. Dedim vallahi demek ki aç kalırmışım.
Eyvallah dayı.
Yapma. Adıyaman'da ben açayım diyor. Masraf benden.
Her şeyi ben karşılayayım diyor.
Ya gel yap bu şekil yap.
He.
Eğer zarar edersen zaten zarar benim. Yani sen yapacaksın. Yani bana bana hibe ediyor ha.
He, sen sadece gel yap.
Bana hibe, ya işçilik değil, hibe ediyor ya.
İşçiliğini yap diyor.
Sen olsun yani bacanak sağ olsun. O şekil.
He.
Kem küm ediyorum. Ondan sonra adam kalbinde kırmışım Ali abi.
Vallahi.
Ali abi sen yani sen sürünüyorsun. Kendi kendine harcıyorsun demek istedi. Ben de ya olur mu olmaz mı? Mahcup olurum sonra acaba filan.
Hay hayırlısı olsun abicim. Her şey için hayırlısı olsun.
Çocuk bana biraz şey oldu. Senden bir şey olmaz.
Kebap da ya yağ gibi yağ aktı gitti.
Senden bir şey olmaz der gibi bir... Afiyet değil mi?
Çok güzel.
Vallahi bilmiyorum gözlerin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Güle güle.